Peygamber Efendimiz bir hadislerinde rıfktan mahrum kalan hayrın tamamından mahrum kalır buyuruyor. Peki ne demek rıfk? Rıfk, nezaketli ve zerafetli davranmak anlamına geliyor. Halk diliyle söyleyecek olursak bir kişinin görgü kurallarına uygun davranması ve edepli bir tavır içerisinde olması anlamına geliyor. Günümüzün ayıp nedir bilmez çarpık düzenini gördükçe maalesef Peygamber Efendimizin ne kadar da isabet ettiğine şahit oluyoruz, değil mi? İşte vücudunu teşhir eden, adeta iç çamaşırlarını gösteren kıyafetleri özellikle giyenleri, yatak pijamalarıyla bakkala pazara gidenleri, insanlar arasında argo kelime kullanmayı ve gıybet etmeyi marifet sayanları, banklara oturtması gereken yerlerini değil de ayaklarını koyanları, elindeki çöpleri umarsızca yere atanları, toplu taşıma araçlarında telefonda yüksek sesle şahsi hayatını anlatanları veya kendi mahrem hayatlarını, özellerini sosyal medyada pervasızca paylaşanları görünce insanın ya sen ne büyük hayırsın ey edep diyesi geliyor. Öyle değil mi? Gerçekten de edebin olmadığı yer çirkinleşiyor, bayağılaşıyor, ucuzlaşıyor. Şair ne güzel demiş. Gezdim Halep'le Şam'ı eyledim ilmi talep. Meğer ilim hiç imiş illa edep, illa edep.